Arkadaşlar Eyşan Duru'nun Cicciobello'su geldi. Biliyorsunuz kumbara patlatmıştık. Para biriktirmişti Eyşan Duru bu bebek için. İçinden parasını gönderdi ve Cicciobello'sunu aldı. Bakın burada uyuyor mışıl mışıl. Kutusundan da neler çıktı neler anneciğim. Anlatsana Eyşan Duru. Anneciğim. Ağlatma, çok ağlıyor arkadaşlar.
Bir emziği var.
Şu an uyuyor.
Bir bu var. Bir iğnesi var. Bir kremi var. Bir stetoskopu var. Bu ballı süt. Bu
Öksürük şurubu.
öksürük şurubu metin.
Vitamin. Evet. İçinden çıkan şunlar. Ballı süt. Öksürük şurubu. Vitamin, ateş ölçer, steteskop, iğne ve Cicciobello ve emziği. Bakın şimdi uyuyor arkadaşlar. Şimdi Eyşan Duru o emziği çıkarırsan ne olur?
Alır.
Bir bakalım mı? Hii, ağladı. Peki ne zaman hasta oluyor anneciğim bu?
Diline basarsınız.
<laughs> Diline basarsın. <laughs> Bakalım hasta olsun mu? Hasta olsun mu bakalım?
Alır.
Hadi bakalım. Bakın arkadaşlar emziğini çıkarıyorsunuz. O zaman ağlamaya başlıyor. Ondan sonra da biraz çok ağladığı zaman bakın yanakları kızardı. Aa, hasta oldu Eyşan Duru. Eyşan Duru önce bir ateşini ölç bakalım. Hasta oldu Cicciobello'muz. Vah vah vah. Hemen iyileşti. Bakın kırmızı yandı orada, kırmızı ışık. Bu da demektir ki ateşi var Cicciobello'nun. Ne yapacağız anneciğim şimdi biz bunu?
O zaman ilaç vereyim. Bak şöyle.
Şimdi ne veriyorsun önce?
Ya bakayım kucağında mı veriyor?
Ay.
Evet, kucağında veriyormuşsun.
Çok ağlıyor anneciğim, koş.
Baksana kucağında, kucağında.
Tamam tamam, kucağından mı vereceksin? Tamam.
Evet, o kucağına veriyor işte.
<laughs> Hadi bakalım. Önce Eyşan Duru öksürük şurubu verecek herhalde. Vitamin verseydin anneciğim. O vitamin mi elindeki? Ha?
Öksürük şurubu.
Öksürük şurubu verdi Eyşan Duru. İyi geldi sanırım. Aa, rahatladı, bir gülümsedi. Geçti. Ateşi geçti arkadaşlar, bakın. O zaman anneciğim sen buna şey yap bir de. Ateşini ölç bakalım, geçmiş mi ateşi? Şöyle şu tarafa gelsene anneciğim. Şöyle gel biz de.
Yeşil yanıyor.
Evet. Hadi bakalım bir ölç bakalım. Şimdi yeşil mi yanacak?
Bilmiyorum.
İki elini de kullan. Çok da uykusu var, uyuyacak galiba. Ben takayım anneciğim, dur. Bunlar biraz böyle bastırman gerek. Evet, yeşil yandı bak. İyileşmiş. Cicciobello'yu iyileştirdi Eyşan Duru. Evet, aferin sana. Şimdi eğer iyileşmeseydi Eyşan Duru ona iğne de yapacaktı arkadaşlar. Böyle kalçasında bir iğne yeri var. <laughs> Şurada hemen açıyorsunuz. Oraya iğne de yapıyorsunuz ama iyileşmese şu an Cicciobello iyileşti. Rahatladı, uyuyacak galiba. Eyşan Duru emziğini ver. Emziğini ver, uyusun bence. Ne dersin?
Uyuyor ya bak.
Uyuyor mu?
Evet.
Tamam. Bir de karnını da ovuyormuşsunuz. Rahatlıyormuş arkadaşlar hasta olunca. Bizim Cicciobello'muz hasta olunca karnını da ovuyoruz, iyileşiyor. Değil mi Eyşan?
Biraz daha bunu oynayalım mı?
Tabii ki oynayalım anneciğim. Senin artık o istediğin kadar oynayabilirsin. Hadi bay bay yap, oynamaya devam edelim. Cicciobello bu kadar arkadaşlar.
Bay bay.
Daha sonra da oyunlar oynayacağız. Sizinle paylaşacağız. Hoşça kalın.
Sonra da biz bunu da misafirlik oynayacağız. Bu bizim. Ben bunun annesi olacağım, sen bunun ablası olacaksın. Biz de işte bunun böyle olacak.
Tamam, oynayacağız. Hadi hoşça kalın arkadaşlar.